Merhaba arkadaşlar. Balıkesir Gönen Şaroluk Köyü'nde resmi kadastro yoluna cephe, başında çeşmesi bulunan çeşme ortak arkadaşlar, arazimizin değil. Buradaki civardaki tarlalar kullanıyor. Yerimiz burası. Bakın arkadaşlar, yemyeşil. İçerisinde belirli kısımlarında ağaçlar var. Şimdi ben size bütün detaylarını göstereceğim. İçinde ne var ne yok beraber göreceğiz. Drone çekimlerini mutlaka izleyin. Drone'la da arkadaşlar etrafı, bütün civarları göstereceğiz. Bakın arkadaşlar, yerimiz burası. Çok güzel kuş sesleri geliyor şu an. Şaroluk'ta zaten su sorunu yok. Köye 1 kilometre mesafede. Hafif böyle tatlı bir meyil var değerli izleyiciler. 10.400 metrekare. Müstakil tapulu. Herhangi bir borç, şer, haciz yok. Yer komple ekilip dikilebilir bir yer değerli izleyiciler. Gerçekten çok güzel. Bakın sevgili izleyiciler. Etrafımız böyle ormanlar, meşe ağaçları, açıklık. Burada arkadaşlar hayvancılık yapabilirsiniz. Hobi amaçlı da olur. Burada ticari amaçlı büyük baş olmayabilir. Çünkü o yol, resmi yol araçla yanına kadar gelip gidiyor. Fakat büyük kamyonlar girip çıkmakta zorlanırlar arkadaşlar. Ona daha böyle asfalta daha yakın bir yerler tercih edilebilir. Bu daha çok arkadaşlar 10 dönüm üstü kendi çapınızda böyle etrafını çevirip içine böyle bir konteyner ev ya da ahşap ev Çadırdan saya yaparsınız. Koyun sayası. Yani böyle hobi amaçlı kendi peynirinizi, sütünüzü yaparsınız. Eşinize, dostunuza böyle elden satabilirsiniz. Tavuk falan yapabilirsiniz değerli izleyiciler. Zaten bu alan size komple yeter yani. Şurayı çevirip koyunları saldığınız zaman burada böyle gezip otlanırlar. Gerçekten yer tam öyle bir yer. 10.400 metrekare. Şurayı da göstereyim arkadaşlar. Bakın. Alt kısmında inelim. Ağaçları da görelim. Bu belirli kısımdaki ağaçlar yerimizin içinde değerli izleyiciler. Hatta bu taşlar da size ait. Bakın. Bu tarlayı aldığınızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane taşınız var burada arkadaşlar. Gayet tatlı duruyorlar yani öyle. <clears throat> Evet bakın sevgili izleyiciler, yerimiz bu şekilde. 10.400 metrekare müstakil tapulu. Bu yeri almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Yerimiz satılık. Bakalım kimin olacak. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Instagram hesabımız Gönen Taha Emlak'tan bizleri takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.